Uzun süre aç kalmanın mucizesi. Orucun kök hücrelerini canlandırdığı, bağışıklık baskılanmasını tersine çevirdiği kanıtlanmıştır. Los Angeles'ta bulunan Güney Kaliforniya Üniversitesi'ndeki bilim insanları, düzenli ve uzun süreli oruçların özellikle bağışıklık sistemi tehlikede olan kişilerde sadece bağışıklık sistemini korumakla kalmayıp aynı zamanda bağışıklık sisteminin yenilenmesini de sağladığını söylemektedir. Profesör Walter Longo, orucun fareler ve insanlar üzerindeki etkisine bakmış, memeliler oruç tuttuğunda beyaz kan hücrelerinin azaldığını gözlemlemiştir. Sonuçta deneklerin vücutları eski bağışıklık hücrelerini yok etmiş, yerine yenilerini getirmiştir. Profesör Longo'ya göre açlıkta sistem enerjisini korumaya çalışmakta ve bunu yapabilmek için ihtiyacı olmayan bağışıklık hücrelerini, özellikle hasar görmüş olanlarını yok etmektedir. Periyodik olarak tutulan oruç, aşılardan ileri gelenler dahil bağışıklık sistemi hastalıklarını düzeltebilmektedir. Görünüşe göre uzun süreli oruç vücudu glikoz, yağ ve keton depolarını da kullanmaya zorlar. Bunu bağışıklık sisteminin tamamen yenilendiği bir çeşit detoks olarak düşünebiliriz. Uzun süreli orucun kök hücrelerinin yenilenmesini ve uzun ömürlü olmalarını da sağladığı kanıtlanmıştır. Aynı zamanda kanser riskini arttıran ve yaşlanmayla bağlantısı olan bir büyüme hormonunu da azaltmaya yardımcı olmaktadır. Oruç sayesinde ortaya çıkan PKA enzimi kök hücrelere çoğalma ve tüm sistemi yenileme iznini verir ve oruç boyunca vücut sağlıksız, yaşlı ve faydasız kısımlarından kurtulur. Yani eğer bağışıklık sisteminiz kemoterapi ya da yaşlanmaya bağlı ağır hasar görmüş ise düzenli tutulan oruç tamamen yenilenmiş bir bağışıklık sistemi oluşturabilir. 2016 Nobel Tıp Ödülü hücrenin kendi kendini yemesi olarak da bilinen otofaji alanındaki çalışmalarıyla Japon bilim insanı Yoshinori Ohsumi'ye verildi. Otofajik sürecin kanser, nörolojik hastalıklar ve daha birçok konuda önemli rol oynadığı açıklanmıştır. Otofaji nedir? Kelime anlamı kendi kendini yeme ve sindirmedir. Kelime anlamı korkunç görünse de uzun yaşamın sırrının burada olduğu kanıtlanmıştır. Bu buluş Japon bilim insanı Yoshinori Ohsumi'ye 2016 yılında fizyoloji alanında Nobel Tıp Ödülünü kazandırmıştır. Otofajinin ana fikri, dış besin kaynaklarının yokluğunda vücudun kendi zarar görmüş hücrelerini ve proteinlerini yok etmek, yani bir tür geri dönüşümdür. Böylece yeni ve sağlıklı versiyonlar inşa edilebilmenin yanı sıra kanser gibi pek çok hastalıktan korunmaya yardımcı olur.